Ekmek parası için Mardin'den yola çıkan onlarca aile Yozgat'ta mangal kömürü üretiyor. Yapımı zor, zahmeti çok bu iş için aileler çoluk çocuk mücadele ediyor. O zorlu çalışmayı A Haber ekibinden Tarık Yılmaz görüntüledi.
Kadın, erkek, çoluk çocuk her yaştan aile bireyi meşe odununu mangal kömürüne çeviriyor. Burası Yozgat ama onlar Mardin'den geldi kente. Kaldıkları çadırları sabahın erken saatlerinde terk edip ağaçları kesiyorlar. Ardından da o ağaçları için için yakarak mangal kömürüne çeviriyorlar. Anlatımı bu kadar kolay olsa da yapmak epey zahmetli.
Kolay iş değil. Önce kesimi yapıyoruz. Çekiyoruz, ocakları getiriyoruz. Çatıyoruz. Samanla, toprakla üstünü örtüyoruz. Yaklaşık 10-15 gün ateşte kalıyor. Soğuduğu zaman işte gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarıyoruz.
Çekilen çilenin yanında kazanılan da pek tatmin edici değil.
Biz buradan normalde kömürün kilosu Avrupa'dan geliyor.
Şimdi Başbakan Ahmet Davutoğlu ile Gündem Özel programı ekranlarınızda olacak. Şimdilik hoşçakalın.